Hepinize arkadaşlar, bana da bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar geçen videoda size o şey anlatmamıştım yani. Fazla mesela diyeyim arkadaşlar, geçen videoda bir dakika. Stu'yu almıştım. Yani normal Stu'nun kostümünü aldım şu an. Ve Nani ile Gale'i çıkarttım arkadaşlar. Geçen videoda fazla anlatamamıştım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 11 kaç, bir dakika şimdi Stu Ciskia 11.447 kupayım. Şimdi dur şunu bir rahatsız etmeye açalım. Tamam. Şunu da böyle bir yapalım ya, değiştirelim. Hep aynı sütü var zaten. Zaten insan anlar yani 11.000 kupada sütüsü var. Neyse arkadaşlar biz Jacky ile şimdi bakın orta alana gideceğiz. Orta alanda önce bir o şey toplayalım. Elmas. Elmas dedim işte onlardan. Sonra da insanları öldüreceğiz. Ortada böyle saklanacağız. Şimdi ortaya gidelim bir. İnşallah ölmem. Sütü ölmedi. Hocam dur dur dur. İnternet çekmeyebilir. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır çekemiyordum video. Çünkü ikisini de aldım. Uy, çünkü tabletim donuyor demiştim size. Donduğundan çekiklerini çekmeyi düzelttim. Sonra yine çekiyorum şu an. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olup like atın arkadaşlar lütfen yani. Şimdi bu arada kulübümüzün adı Nufiyar. Sıraç benim kuzenim oluyor arkadaşlar. Onun da YouTube kanalı var. Adı Sıraç Oyunda. Onun da kanalına abone olup like atarsanız sevinirim. Kulübümüzde boş yani. Yani 10 kişi var. Siz gelirseniz sevinirim. Bu da benim diğer hesabım Adem diye. 19 tane. Bunu yine aldık. Çünkü 4000 kupayız değil mi? Tam 4007. Gördüğünüz gibi Gil BB var biz ondan. Şurada bir var ya. Diğer zaten bu hesap burada adam var. Bu da hiç kullanmıyorum. Ama dedim gireyim. Ama bunu kullanıyorum. Neyse arkadaşlar birini çağıralım mı? Hepsi savaşıyor. Neyse biz Stu'yla oynayalım ya. Gördüğünüz gibi Stu'nun 29 elmas aldım. 18 rütbe yaptım, çok iyi. Edgar'ın da hepsini tamamladım. Gördüğünüz gibi full Edgar yaptım. Rico'nun da şeyini almışım. Neyse. Görev mi yapalım? Bu olaya ne görevimiz varmış? Hasar ver. 250. Ne yapacağız? Mega kutu mu? Aynen. Üf, mega kutu.
Tamam, o mega kutu açacağız. Aynen açacağız. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atın yani. Ben ilk videomda Brawl Stars videomda 4000'lik kupaydım. Şimdi 10.000. O kadar çok, of, o nereden? O kadar kupa çok kastım. Lan nereye gittin ya? Oha, orada nereden? İnmedi. Oha, adam ölmedi. Ya. Nasıl orada dayandı ya? Neyse. Lan nereye attı? Gel Rosa, gel gel. Bum. Bum. Onu da patlatalım. The Edgar vardı diye biliyorum. Tamam arkadaşlar, arkadaş olduk. Lan! Bum. Oha. Gel kanka, arkadaş olduk onlarla. Oha, hepsi beni buldu. Oha, bak önce bir arkadaş olalım. Sonra bize ne diyor? Gördüğünüz gibi. Uy. Neyse, -5 yedik ya. Ben bu hasar vermeyi şimdi yaparım ya ödül avında. Ödül avında hasar vererek 250 alak. Alırız yani. 10 yokta açarız. Hesapladım aynen. Alırız. Yıldız alan yok. Ölen yok. Lan ama. Ezikiz ya. Ben bir dahaki sefere Dynamike alacağım. Ama böyle görev var. Neyse boş ver, -5 yiyeceğiz. Ne yapalım? Vur ona. He? Oha, önüm döndü. Baka girdim.
Uş. Ne? Nereye attı? Patlat orayı. 12-16 ön yeniliyoruz şu an. İnternet çekmeyebilir arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Uy uy uy. Öldük. Ya bir bekleseydin beni. Ay. Ah. Öldük. Şu Dynamike çok iyi oynuyor ya. Yani ben internet çekse işte dalacağım da. Üf. Vurdum ona da. Vurun ona işte ya. Of, of ya. Onda, orada. Neyse hasar veriyoruz onun için. O da iyi. Sıcak ve de emek seviyoruz da hadi. Aynen. Oha biz bayağı buradayız. Tamam sen de git oradan. Hayırdır hayırdır kardeş. Oha aldı beni. Sıfır. Bekleyin siz burada. Ben o boyu almaya gideceğim. Of ya. Hasar veremiyoruz ki. Ver hasarı. Tamamdır, gidiyoruz.
Ölmüş. Neyse ya, iyi gidiyor şu an hasarla. Ne? Niye gitmedin? Ben öldüreceğim. Oho hadi ya. Neresi kalmış bizim ha o taraf? Zor orayı yapmak. Allah bizimki aldı orayı. Senin işin ne işin var lan burada? Bomba. Edgar yeme bizi ya. Vur orada. Şu bir indir aşağı. Dur ben oraya atacağım biliyorum. Geliyorlar. Arkadaşlar görev tamamlandı. 300 daha lazım. 8 bitin görevine bakalım, bir 300 daha lazım. Oo, 500 var. 8 savaşı nasıl kazanacağız ya? Milyon. 300 lazımsa dur bir şey düşünüyorum. 200 oluyor mu? 300, 400, 500, 200. Keşke ilk 8 bitin hemen yapsaydık ya. Dur şimdi hangisini? Bunu oynayalım ya. İnşallah kazanırız. Olmazsa diğer videoda ben, çünkü çok fazla dakika oldu. Diğer videoda ben size atarım. Yani gol atmaya bakacağız bu sefer de. Eğer yalla yenilirsek -6 yeriz. Çok zor. Oha 31 kaldı. Hadi hadi git git. Ölecek. Tek 3'e 1. Ne yapmışsın sen? Topu kime vermişsin? Şunları indirelim.
Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atın ya, ne olur. Uy, son anda be. Arkadaşlar bir gol yedik. Ben 8 maç aldıktan sonra açarım. Şimdilik bir 8 maç kazanın. Hepinize arkadaşlar, evet geldim, hızlıca anlatmam gerek çünkü 5 dakika sonra bakım molasına girecek. Bu arada yaptım. Tam bitirdim. 5 az ya. Abi ya. Neyse arkadaşlar, bakım molasına girecek 5 dakika sonra. Onun için bu mu? İşte diyek. Onun 5 dakika sonra bakım molasına girecek. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Kanala abone olmayı ben unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Gördüğünüz gibi bir şey çıkmadı. Bu arada ben hızlıca söyleyeyim bir Landi'yi destekliyor. Aa, Landi'ye girmemiş. Neyse arkadaşlar, biz Landi'yi destekleyelim. Landi tamam, kodu geç. Landi. Arkadaşlar siz de bence destekleyin çünkü ben önceden bunları hepsini Landi ile destekledim. Çünkü hesap değiştirdim ya. Ondan bitmiş, yani gitmiş. Siz de Landi'yi destekleyin. Neyse arkadaşlar, 5 dakikaya geçmiş dediğim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Gördüğünüz gibi bir şey çıkmadı. Görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Hadi 3 3 1 diyeceğim ve like atın arkadaşlar. 3 2 1. Yapıştır. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay.